Efendim merhabalar, Baysal T V mutfağındayız. Ee, Zeynep Hanım e, biliyorsunuz bize bir takım e, <clears throat> beş bin T L e, yollamıştı. iki bin beş yüz tek dişe, iki bin beş yüz bana. Gittik oradan e, ciğer yedik ama e, şu an tek dişe ve kendime ne yapıyorum? Patates oturtması yaptım efendim, görüyorsunuz. Burada da efendim nohut ısıtıyorum. Yani kaynatıyorum. Heh. Bu arada e, bu şekilde öyle gidiyor efendim. Yani bulaşıklar öyle. Ay ne kadar temizlik malzemem vardı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kardeş? Ne oldu? Ne oldu? Evet. Şunlar kaldı efendim. Domatesi yatırdım. Ondan sonra günü gelince oradan da açarım. Merak etme canım. Evet. Burada da ne var? E, güzel. Yani. Hmm. Tek işte burada. Aa, ben de diyorum ki ne? Ay Teko kombi yaktım. Ay ay cam açıkmış efendim. Cam. Nasıl kapatacağım şimdi? Bak kalk. Patates oturtması yaptım.
Elini sağlık.
Ha. Hadi kalk camı ört. Ben de diyorum ki Allah Allah. Niye böyle kombiyi yaktım? Öyle oluyor. Ha. Bak e, şu an e, neyini yıkı- yıkıyorum seni biliyor musun? Tek diş. Efendim bu arada e, toplu saç olaraktan görün beni. Nasıl? Hayır, bugün e, önemli işlerimiz var. Evet. O yüzden. Tek diş biraz yatsın dedim. Ondan sonra ben uykumu aldım. Ama işlerimiz çok önemli. Yani. Şöyle geçelim. Şimdi birazdan da tek dişi çay demleyeyim. Ha, bura kaldı. Bu da arışka, bokunu yiyeyim arışkamın, köpeğimin. Ha, bura kaldı efendim. Evet.
Mis gibi değil mi efendim? Görüyorsunuz. Ne kadar güzel. Resmi işlerimiz var. Evet, tek dişle beraber halledeceğiz onu. O yüzden dedim sen uyu. Ondan sonra öyle. Evet. Patates oturtturması. Nohutu bir gün önceden haşlamıştım. Şey ıslamıştım. Şu an kaynatıyorum. Çıktığımızda kemikli et alacağız. Ve nohut yapacağız efendim. Evet. Buyurun, sorusu olan var mı? Sevtap abla sen beni kolay kolay demezdin ee, az önce. Buyur ablacığım. Buyur, buradan da söyleyebilirsin yani. Hı. Sevtap abla az önce bana yazdı. Sibel, ben seni arayacağım. Herhalde benim kafamın iyi olduğunu zannetti. Sevgili kraliçem, öyle bir şey yok. Buyurun efendim. Hak, hukuk. Yani bu sadece bir kişiye yapılan bir şey değil. Eğer o konuda arayacaksan ablacığım, hiç arama Sevtap abla. Seni seviyorum. Yani. Ben de burada efendim görüyorsunuz. Ha. Uyumadım. Uyumam. Böyle şeylerde uyumam. Yani. Evet efendim. Ne oldu yarim, ne oldu sana? İşte geldim uyansana. Ey. Dağlar açtım sana koştum. Kalk boynuma sarılsana. Ey. Ne alacağım? Ee, sarı elbise var. Evet, onları yıkıyorum. Ama bir türlü geçmiyor. Çünkü domestos yok. Allah izin verirse işimiz var. Resmi bir işimiz var. Onu hallettikten sonra dönüşte e, temizlik malzemelerini de alacağım.
Orada yasaklıyım, yasaklı sıfır altıyı demiyor musun? on bir bin olan. Cevap veriyorum sana. Heh. Günü gelince oradan açacağım. Param da var orada. Hediyem de var. Ee, abonem de. Yani. Anladın canım? Bir tanem. Bak soru sordun, cevabını verdim sana. Ha. Evet efendim, az sonra şu şeyi bekliyorum. Şu nohutu da yapayım, hazırlayayım. Ya ben bu kadar yiyebiliyorum. Ama e, tek diş e, biraz e, fazla yiyor. Ondan dolayı e, değişik menüler hazırlıyorum ona. E, hanıma sayesinde efendim. Patates oturtma yaptım. Nohut. Çıkacağız şimdi, resmi işlerimiz var tek dişle. Ondan sonra e, kemikli et alacağız. Ne yapacağız? Nohut. Nohut. Ya. Evet efendim. E tabii canım yani. Şimdi e, yedi senedir Gündür ben e, köpeğime bakıyor. Hatta tek dişe de Allah var gönderiyor. Ama hanıma olarak bilinen Zeynep hanımefendi de anında pat beş bin on bin atıyor bize. Ya. Uyuyacak olsam efendim zaten böyle. <laughs> Ay Zeynep'i çekemeyenler. <laughs> Uyuyacak olsam böyle olur mu ya? Ha böyle. Hı. Görüyorsunuz.
Yok. Allah korusun. Birkaç tane züppe var. Onları tek dışı tehdit etti. Öldüreceğim seni bükülmez sokakta. Tek dışı ona söyledi. Ha. Biz kale alınıyoruz. Çünkü burası aile evi. Tamam. Aile. Derken tek dış benim kocam değil. Garibanın önde gideni. Ben açmışım kapımı. Ha, tekrar açayım mı şu kapıyı? <laughs> Ondan dolayı canım. Gereken neyse yapılacak. Tabii ki. Benlik bir alaka yok hayatım. Tamam. Ben de şahit oluyorum tek dışın. Tek dışa yapılan zulüm. Tek dışı bükülmez sokakta ebedi kokuriye naşlatacağım diyen kişi, kişiler hakkında gideceğim. Gidiyoruz. Ne kadar güzel, tertemiz. Ee, temizlik malzemem kalmadı. Alacağım. Alacağım efendim. Koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Gittik ciğer de yedik. Oh. Hanım ağanın kesesine bereket. Tabii canım. Şu an e, bunu ben dünden ısladım efendim. Dünden ısladım. Ben bunu evde pirinç yok. Pirinç yok. Pirinç alacağım. Ondan sonra nohutlu pilav, tereyağlı yapacağım. Aha. Ya. Hadi bakalım. Çatlayın kudurun. Ah ah ah. Lay la la lay la lay. <laughs> Ay ay efendim. Ay görüyor musunuz? Gerçekten. Acaba o şeyi yazan e, Sen misin? Uçtun mu? Gittin mi? Ebedi kokuriye mi naşlıyorsun? Naşla, naşla. Naşla canım, naşla. Zeynep gönderdi ya. Ha. Az önce de on bin T L gönderdi. Onu da A T M'ye gidip çekeceğiz. Bir de resmi işlerimiz var. beş bin haricinde on bin T L daha yolladı. Hanıma. Hı hı. Kuduruyorsun. Sevtap, Sevtap ablayı ben severim. Niye? Ee, yarın sana bir şey soracağım Sibel dedi. E, buyur abla dedim. Şimdi sor. Bilemem. Sevtap ablayı seviyorum. İyi bir kadın. Ama kişi kişiler hakkında yapmayın efendim, yapmayın. Bize gelen paralar kara para değil. Tek dişte olan bana gelen on bin T L daha geldi. Şimdi A T M'ye gideceğiz. Oradan çekeceğiz. Evet. Aha. Çok mu güzelim, çok mu çirkinim? Fark etmez. Bu araba buraya park etmez. Götür evladım götür. E, hanıma Zeynep gönderiyorsa e tabii ki biz de götüreceğiz yani. Götüremeyen, götü, götüremeyenler çatlasın, kudursun. <laughs> Öpüyorum sizleri efendim. Ee, kimse beni yıkamaz. Bir Allah'tan başka, bir de Türkiye Cumhuriyeti yönetimimden başka. Bunlar kendi kendine derler. İhale toptan onlara dönüyor. Her zaman söylüyorum. Ya. Tamam canım. Hı. Ay gitmişken bir tane de tek dışı güzel çaydanlık alayım bari. Ha. Hanımağanın gönderdiği paradan benim payıma düşenden. Ay bir de televizyon alacağım.
Yemeğimizi yapıyorum. Evet, şu an gösteriyorum efendim. Ondan sonra çıkıp gideceğiz. Nereye gideceğiz efendim? Bakalım. Bakalım efendim. Hah. Ay şu çok güzel oldu, görüyorsunuz değil mi efendim? Burada da efendim no. Oo, mis gibi. Hadi bay bay.